الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تجتمعون صدق الله العظيم نبيرو جناب حقنا أن نطور Geçen hafta Cenab-ı Peygamber'in vilâdetini anlattık. Bu hafta da vefatını anlatacağım. Cenab-ı Hak ne buyurur? Ey Habibim diyor. ey Peygamberim sen öleceksin ümmetinde vefat edecekler. Ondan sonra kıyamette Cenab-ı Hakk'ın huzurunda toplanacaksınız, hesap vereceksiniz. Cennette görüşeceksiniz, kimi cehenneme gidecek. Bu mesele böyle buyurur. <laughs> Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri mübarek seferin, sefer ayının nihayetlerinde hastalandı. Pazartesi gün başladı hastalığı. Sonra Perşembe günü gelince ağırlaştı mübarek. O kadar ki yani ellerini koydukları vakit hararetin şiddetinden elleri yanardı. Aman ya Resulallah sen de bu kadar hastalık dedi. Bizim sevabımız çok olduğu için Allah bize hastalığıyla şiddetli verir. Ama Cenab-ı Hakk'ın bozulmaz. Namazını kılar, konuşur, gider, gelir. Yalnız hararet fazlaydı. Evet. Abdullah bin Abbas Hazretleri, amcasının oğlu diyor ki, ah o Perşembe günü Cenab-ı Peygamber öyle ağırlaştı ki, Ebu Bekir'e söyleyin, ahaliye namaz kıldırsın. Buyurdu. Sonra Hazreti Cenab <laughs> Cenab Ebubekir, Cenab-ı Peygamber'in vekalet yaptı birkaç gün orada. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri vefat etmeden evvel biraz işaret ederdi vefatine. Bir gün yüz sene sonra hiç kimse kalmayacak bunlardan. Ve hesap ettiler, baktılar. O vakit Ebu Tufeyl isminde sekiz yaşında bir çocuk vardı Ashab-ı Tam yüz sene sonra o vefat etti. Ashab-ı arkası alındı artık. Anladık mı? Yüz sekiz yaşında vefat etti. Böyle buyurdu. Cenab-ı Peygamber'in bir yani meşhur adamlar. Ashab-ı kiramdan kimse kalmayacak üç sene sonra demek. <gülüyor> <gülüyor> e bunu ne söyledi diller? Vefatinden iki ay evvel söyledi. Diller ki canı vücuduna veda ala şuur can. Ey vücud diyor. Neredeyse ayrılacağız. Ben cennete gideceğim, sen toprağa gideceksin diyor. Allah ısmarladık demek Cenab-ı Peygamber'in bu haberi ruh tarafından vücuda bir taziye sayıyorlar bunu. Yine Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri Hazreti Aişe ki Ya Aişe, Hayber Muharebesinde o zehirli bir lokma yedim dedi. Her sene tersirini gösterir buyuruyor. Nihayet bu sene kalbinin damarını kopardı buyurdu. Hep her damarı var kalpte. Koptu mu insan yaşamıyor artık. <laughs> e, bu lokmayı nasıl idi Cenab-ı Peygamber? Hayber, Hayberi memleketini açtığı vakit Yahudilerden bazıları Müslüman oldular. Orası Yahudi memleketidir. <laughs> Yahudi bir Zeynep isimli kadının birisi tuttu bir hediye yaptı. Bir kuzu kızarttı gönderdi Cenab-ı Peygamber'e. Böyle münafıkmış, iman etmemiş. Muhammed de, <laughs> koyunun en ziyade neresini severdi? Işte sordu. En ziyade kolu severdi diyor. Oraya o kadar fazla zehir koyduk o. O kadar olabilir. <laughs> Sonra getirip koydukları vakit Bişir isminden sahabe-i birisi bir lokma yutuverdi çabuk. Cenab-ı Peygamber de ağzına koyunca mübarek yutmadan çıkardı attı. Dedi, yiyeyim, dedi. Kuzu bana diyor ki ya Resulallah ben zehirliyim benden yeme diyor. Attı ağzını ama kafir o kadar fazla zehir koymuş ki şi, halde atınca gene sırayet sirayet etti. Her vakit o sene geldiği vakit Cenab-ı Peygamber bir o zehrin tesirini alırdı. Beşinci sene kalbindeki damarını kopardı ev O damar da koptu mu insan yaşam Acaba Cenab-ı Hak niçin bunu şey etti? Cenab-ı Peygamber bak koyun ağzına koyduktan sonra haber verdi. Kuzu. koyun ne demirdi. Şeh şehadet mertebesi büyük bir makamdır. Allah bir kulunu sevdi mi her türlü makamı veriyor. Anladık mı? Şehitlerin makamı ahiret çocuk buyurur. Peygamberlikle beraber şehitlik makamını da Cenab-ı Hak esnan etti Habibine. Sonra o kadını çağırdı. Nedir maksadın bunu yaptın dedi. Eğer peygamber sen sana dokunmaz dedi. Peygamber değilsen elinden kurtulalım diye. Cenab-ı Peygamber ses çıkarmadı ama bir şey vefat ettiği vakit çağırdı kafasını kestirdi Melune'nin. Cenab-ı Peygamber hastalandığı vakit ailem mutahharaları çoktu, sordu. Bana müsaade edin dediler. Ben gezmeye vaktim yoktur. Hazreti Aişe hepsinden ziyaret söyledi. Onu, hadi onun evinde hastalığını geçirsin dediler. Mübarek işte bu ayın 12. günü olduğu vakit ondan sonra artık eceli hazır oldu. Cenab-ı Hak tarafından selam geldi. Ülmek mi istersin yoksa kalmak mı istersin? Cenab-ı Peygamber dedi ki Allahümme afirli ve erhamni ve elsekni bir refikil ala Ya Rabbi bana afil et et, merhamet Yukarıdaki cennetteki arkadaşlarıma Beni kavuştur İbrahim, Ebeci Musa, İsa aleyhisselama Göğsüne Hazreti Ağaç'ın şeyini koymuştu Başını, göğsüne Vefat ederken Sonra uzun duayı okumayı artık dili götürmedi. er A'la, er A'la, er A'la diye diye mübarek ağzının bir güzel bir koku çıktı o i şerifi çıkarken böyle vefat etti diyor Hz. Aişe. <laughs> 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 Hz. Peygamber'in amcası bir gün suka çıktı. Bir de baktı ki ahali ağlayıp dururlar. Erkek kadın Medine ailesi Cenab-ı Peygamber misafir itleri götürdüler yere. Ansari kiram ne ağlıyorsunuz dedi. Biz huylanıyoruz Cenab-ı Peygamber'in bu hastalığından. Acaba ufa edip de bizi bırakacak mı diye başladılar. Sonra geldi dedi ki Ya Resulallah bu millet böyle ağlayıp dururlar ne olacak dedi. Evet. Cenab-ı Peygamber buyurdu ki, Yedi kuyunun suyundan getirin, beni yıkayın, çıkıp bu ahaliye bir nasihat edeceğim buyurdu. Sonra aldılar, tekniği oturttular. Yedi kuyusundan üzerine döktükleri vakit soğuk su biraz kuvvet verdi vücuduna. Hazreti Ali ile Abdullah ibn Abbas'ın omuzuna asla asla çıktı mı bari geldi ben böyle bir nasihat etti ki ey ahali dedi. Benden evvel hiçbir peygamber ümmeti arasında kaldı mı ki ben de sizin aranızda kalurum dedi. Nedir bu telaş dedi? <laughs> Sonra Ansari Kiram'a vasiyet etti. Ansari Kiram yapacaklarını yaptılar, İslamiyet'i meydana getirdiler. Arapları bir de hep imana getirdiler. Yalnız bunların alacakları kaldı ki Allah bunlara cenneti vaad etti. Bakın benden sonra dedi bu millet gayet azalacak dedi. Yani yemeğin içinde tuz nasıl azalırsa böyle azalacaklar. Kusur olursa kusuruna bakmayın buyurdu. İyilik yaparlarsa takdir edin. Zira hizmetleri, iyilikleri çok büyüktür buyurdu. Ve <laughs> vasiyet etti, indi. Sonra pazartesi günü vefat etti. Vefat ettiği gün sabah namazında Hazreti Ebu sabah namazını kıldırı kıl mübarek evin perdesini açtı cemaate baktı karşı taraftan diyorlar biz namazdayken bir de baktık ki Cenab-ı Peygamber karşıdan bakıyor yüzü ay gibi Kur'an-ı Kerim'in yaprakları gibi parlayınca az daha namazı bozacak diyor aa iyi Peygamber, Peygamber iyileşti diyor sonra bari güldü işaretti namazınıza devam etti diyordu Cenab-ı Peygamber iyileşti diye ahali dağıldılar. Hz. Ebu Bekir de bir saatlik yerde bir ailesi var, oraya çıktı gitti, ziyarete gitti. Bir de kuşluk vakti Cenab-ı Peygamber aleyhissalatu vesselam ruhunu teslim etmesin mi mübarek? Bir iki saat sonra vefat etti. Bir gün ezvacı tahirat ağlamayı başladılar, ahali camiye girdiler ağlayan ağlayana. Bu sabahleyin böyle iyileşip de Ondan sonra kuşluk vaktinde ölmek ne dersiniz buna? Buna bilginiz var mıdır? Evet, işte. Ne derler buna? Rica Ölüm var, şifası. İnsanlar vefat etmeden bir gün evvel iyileşirler. Ötesi gün öler. İşte onun hali ölür. Ölüm şifası dedikleri. kandil de böyle. Sönmeden evvel bir parlar. Müslümanlık da böyle. O kıyamet kopmadan Müslümanları gene 50 sene dünyayı zapt edecekler. Anladık mı? Ölüm şifazi her şeyde var. Kimin aklına gelir bu zamanda bu kadar silahların karşında Müslümanlar dünyayı tekrar azapt Ne Neredeyse olacak işte olur bunlar. <laughs> sonra ondan camiye doldur hali. Hazreti Ömer kendini kaybetti mübarek. Asabiydi, öfkeciydi. Kılıcı çekti. Bu münafıklar çıkarttılar bu lafı. Cenab-ı Peygamber Allah'a gitti, ölmez. Kim öldürdüyse kafasını keserim diye. Mübarek kendine malik değil. Sonra Hazreti Ebu Bekir haber gönderip çabuk koşa koşa geldi mübarek. Hazreti Ömer'i susturmak istiyor ama kabil değil. Başladı konuşmaya. Ahali başa topladı. Ey ahali! Cenab-ı Hakk'a ibadet edersiniz dedi, bak Allah bakidir. Eğer Cenab-ı Peygamber'e gel, ibadet edersiniz, bak vefat etti deyince, Kömeyyitun ve innehum meyyitun, bu ayeti okudu ahali. Sen gidiyor, o vakit gelmiş gibi. Halbuki biz çok okuduk bu ayeti ama kendimizi kaybettik. Sonra Hz. Ömer bunu işitince, ah dedim, barak, dizin içine düştü sonra yalancı peygamberler çıktı. Ahali cahildi, köylüler, mühürler, siyasi bir takım adamlar var. Yemen'de birisi çıktı, ben peygamberim dedi. Neste birisi çıktı, beni çıktı. Bir kadının birisi de çıktı. Köylüler cahil, daha yeni Müslüman oldular. Bunların peşine düşmesin de mi? Hadi bu sefer Medine-i hücum ettiği kalktılar. <laughs> Hz. Ebu Bekir Sıddik mübarek halife oldu. İtidalini muhafaza etti. On bir ordu çıktı, çıkardı. Muharebe etti. Bu yalancı peygamberlerin hepsini öldürdüler. İmansız kalanları yola getirdiler. Ondan sonra hadi bakalım cihade başladılar. Şam, Bura, Bura. Dünyanın en büyük imparatorları hepsini mahvettiler. Müslüman yaptılar işte. Türkler de Cenab-ı Peygamber'in vefatinden 70-80 sonra başladılar Müslüman olmaya. En evvel Kaşgar Türkleri Müslüman oldu. Ashab-ı kiramdan sonra Ashab-ı kiram gibi Türk'den sonra Türkler gibi Müslümanlığı hizmet eden hiç gelmemiştir. Anladık mı? Cenab-ı Peygamber'in evlatlarının kıymetini de herkesin Araplardan ziyade bildiler. Bunun için Türkler Cenab-ı Hakk'ın sevgili kulları. Ashab-ı kiramdan sonra bu Müslümanlığı muhafaza eden, meydana çıkaran Türkler anladık <laughs> mı? Bu Sultan Selim o Fatih ne yaptı bak gömürlümlerin enden geçen hafta da söyledik aldı. Alp Aslan isminde bir Türk var. Rumların yarım milyon askerlerini 15 bin süvariyle Malatya'da bozdu. Kim inanır buna? Yarım milyon Rum askerini 15 milyon 15 bin süvariyle bozmak kabil midir? İşte Türkler bunu yaptılar. Hatta bir gün Türkler dinini bırakacaklar diye kazasa yapınca Avrupalar ne dediler? Rumların yarım milyon askerini 15 bin süvariyle galiba, bozan Türkler hiç gavur olur mu? Bu kazatı söylediğini bilmiyor mu? Avrupalılar bile eder, kabul etmez. Kabul etmez Türkler böyle şey yapsınlar diyor. Ama ne yaparsın? Bunlar yakın zamanda temizlenecek vücutları bugün sizlerin, Allah vücutları. <laughs> Cenab-ı Amber vefat edeceği vakit, kızım Fatma'yı çağırayım buyurdu. Hz. Fatma'nın evi de Cenab-ı Peygamber'in evinin arkasında şöyle 5-10 metre yerde. Hazret Ayşe diyor ki, baktım Hz. Fatma diyor, geliyor, tıpkı yürüyüşü Cenab-ı Peygamber'in yürüyüşü gibi diyor. Yanına oturdu, kulağına bir şey söyledi, ağlamayı başladı diyor. Arkadan bir şey söylediği gülmeyi başladı. Böyle diyor, gülmekle ağlamak bir yerde olsun hiç görmedim böyle diyor. Sonra sordum, ne ağladın dedim diyor. Evet. Ben Cenab-ı Peygamber'in sırrını haber veremem dedi diyor. Sonra Cenab-ı Peygamber vefat ettikten sonra yeni getirdim diyor. Dedi ki dedi ki ya Fatma ben bu hastalıktan öleceğim. Allah'tan korktu dedi kalkıp da cahiller gibi yüzünü yırtıp elbiseni yırtmak, ağlamak, sızlamak dedi, sevabını kaçırırsın dedi. Deyince dayanamadım ağlamayı başladım. Sonra kulağıma dedi ki merak etme dedi, arkamdan çabuk geleceksin sen de. Benim yanıma dedirken onun için güldüm dedi. Sonra Cenab-ı Peygamber'i nereye göme gömelim diye ihtilaf etmeyi Bazıları <laughs> dediler ki şeye götürelim. Kudüs Şerifi İbrahim Aleyhisselam dedi yanına. Bazıları dediler ki kabristana götürelim. Lakin Hazreti Ebubekir ki ben Cenab-ı Peygamber'den bir şey işittim dedi. Bir peygamber nerede vefat ederse orayı gömülür dedi. Yani o memleketten başka memlekete götürmeyi müsaade yok. Hazreti Ebubekir şimdi daha ziyade ihtiyat etti. Mübarek vefat ettiği yerin yatağını kaldırdı, orasını kazdı, orayı gömdü. Hazreti Ayşe'nin sofasında gömülür. Hazreti Ayşe diyor ki, ben rüyada bir rüya gördüm diyor. Baktım üç kumru benim evime indiler dedi, düştüler dedi. Babam Hz. Ebu dedim ya, bu rüya nedir, bu üç kumru nedir dedim diyor. Dedi ki ya Aişe, üç kişi senin dedi, evine gömülecekler, yeryüzünün en hayırları onlardır dedi. Cenab-ı Peygamber vefat ettikten sonra orayı gömülce işte senin kumrunun birisi bu dedi, en hayırlısı bu dedi. Sonra Hz. Ebubekir Bekir vefat edince Cenab-ı Peygamber'in arkasına gömdüler. Hz. Ebubekir'in başı Cenab-ı Peygamber'in omuzuna gelir arkadan. <laughs> sonra Hz. Ömer mübarek sabah namazını kıldırırken mehrapta şehit bir eznebinin birisi, yalancı Müslümanlardan birisi. Hazreti Ayşe'ye haber gönderdi. Eğer müsaade ederse ben de Cenab-ı Peygamber'in yanında gömsünler beni dedi. Hz. Ayşe çok severdi Hz. Ömer'i. Ağlamayı başladı. Dedi ben kendimi hazırladım ama dedi. Ömer'e feda ederim orasını dedi. Şimdi Hz. Ömer'i oraya gönder. Hz. Ömer'in başı Hz. Öbekir'in ayağının yanından geliyor, başlıyor. Bir mezar yeri gene var orada. Diller ki Hz. İsa aleyhisselam ahir zamanda inecek yeryüzüne, 40 sene emsizmanlara yardım edecek. Vefat ettikten sonra orayı gömecekler. Hz. Öbekir ile Hz. Ömer iki tane ölül azim peygamberlerin yanında kalacaklar. Bakın şu itibara bakın, şu itibara. Ne itibar ya Rabbi? <laughs> Hazreti Enes Hazretleri buyurur. Cenab-ı Peygamber vefat eder gitmez kalbimiz değişti diyor. Yahu ne oldu, biz dünkü aşkımız nereye gitti, dünkü iman kuvveti ne oldu? Mübarek toprağa girer girmez diyor, o feyizlerin çok kesildi diyor, o eski safatı göremedik buyurur. Hani bir iyi adam bir mahallede olursa bak, yedi mahalleye faydası var diye, Hazreti Anis diyor, Cenab-ı Peygamber toprağa girer girmez diyor, kalbimizdeki eski diyor, aşkı göremedik diyor. Evet. Sonra Cenab-ı Peygamber pazartesi gün vefat etti, iki gün kaldı cehalese ortalıkta. Ne <laughs> <laughs> Cenab-ı Peygamber yerine kimseyi tayin etmedi. Bu benim yanıma halife olsun demedi mübarek. İşi kapalı bıraktı. Kabala bıraktığın sebebi de itiraz ederlerse gevur olurlar mübarek bıraktı ama işaretle Hazreti Ebu halife olacağını birçok hadislerde şey etti. Artık sen olacağım, ben olacağım çarşamba, sali günü Hazreti Ebubekir'i halife yaptılar mübarekli. Ashab-ı kiram ittifak ettiler. Ondan sonra hadi Cenab-ı Peygamber'in cenazesine bakalım dediler. Çarşamba gecesi kabri kazarken mübarek gece gömdüler Cenab-ı Peygamber e. sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. <laughs> Cenab-ı Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz Hazretleri dedi ki beni elbisemde yıkanım dedi. Sakın beni soymayın dedi. Bak bir insanın gözü benim ayıp yerime, avret yerime gideriz. Bakarsanız gözünüz kör olur dedi. Sakın beni soymayın dedi. Öyle elbisesinde yıkadılar. Hazreti Ali çevirirdi, Hazreti Abbas su mu dökerdi. Ansar-ı kiramdan birisi geldi ya dedi, bizim hakkımızı kaybetmeyin ben de bulayım dedi. Dina-ı bu, onu da bulundurdular. İşte Cenab-ı Peygamber'i öyle elbisesinden yıkadılar. Mübarek vefat etmeden evvel yaptığı vasiyet. Ne buyurdu? As-salatu ve ma'amalekat eymanukum. Ey ümmetim aman bu beş vakit namaza dikkat edin dedi. Bu namazı bırakırsan sonra kelime-i şehadet La ilahe illallah elinizden gider. Konuşamazsınız, söyleyemezsiniz. Geçenler dedik ya, namaz kılmayanlar ölürken kelime-i şehadeti söylettirmek kabildir. Nedir dersen de söylenmiyor maazallah. <laughs> Sen ona La ilahe illallah diyorsun, o başka. Bazıları bakarsın gavurların adını söylüyor. Bir de elinizin altında bir takım zayıf insanlar var. <laughs> Eskiden esirler bulunurdu. Köleler, cariyeler. Muharebelerde gavurların çoğu çocuğunu kırdıktan sonra alıp getirir, satarlardı. Allah'tan korkun bunlara eziyet yapmayın buyurdu. Elinizin altında esirlere yediğinizden yediğin, giydirdiğinizden giydiğin. Elinizin altında bazı mazlum kadın var. Allah'tan korkun eziyet yapmayın buyurdu. Onu vasiyet etti buyurur. <laughs> Cenab-ı Peygamber aleyhissalâtu Vesselam Efendimiz Hazretleri ümmetinden hiç ayrılmaz kattı. Yani beykutun her tarafında ruhaniyet de vardır. Sonra şimdi bu zamanda görmesi de kolay oldu. Eskiden çok uğraşırlardı, göremezlerdi. Lakin bu zamanda neden görmüyor Cenab-ı Peygamber? Sıkı sıkı. Sebebi bu zamanın Müslümanlarına Cenab-ı Ezzelâla tam ashab-ı kiram kadar bir ruhaniyet vermiştir dini muhafaza ettikleri okun, dinlerin sözü, dinsizlerin sözüne bakmadıkları için, dişlerini sıktıkları için. Bak, bir namaz var, bir insan yatsıdan evvel, taze bir abdest alsa, namaz kılsa yatsıya kadar, her iki rekatte selam verirse, her rekatte üç kulu vallaha ahad okusa, sonra camiye gelirse namaz kılsa, vitri eve bırakırsa, vitri eve gittikten sonra iki rekat namaz gene, Kulubu Allah'a ahadden kılarsa, vitri kıldıktan sonra tesbih et, dua et. Ya Rabbi Cenab-ı Peygamber'i istediğimden daha ziyade severse sever beni görse sabaha kadar görüşür insan Cenab-ı Peygamber'le. Anladık mı? Bu mübarek kıymetli bilin. Bak ahir zaman Müslümanlar Cenab-ı Hakk'ın yanında kıymetleri çok. Niçin? Yavurlara uymadıkları için. Müslümanlık zor oldu şimdi. Avuçta ateş tutmak gibi. Yavrular bakasını ikide bir de böyle şevklik çıkarmak isterler. Eski kafa diller bilmem ne diyor. Ulan hınzır sen hırsızın birisi. Melun, eşkıya, namussuz. Müslümanlık geri olur mu? Dünyayı açan, Viyane'yi, Şuri'yi, Bülü'yi, Moskova kafaları, geri de sen ne yaptın Melun? İki para külahını <laughs> bir defa terk korku da mursun. Anladık mı? Böyle <laughs> habislerin sözüne uymadıkları için Cenab-ı Hak bunları... Ashab-ı kiram gibi büyütecek ahirette. Allah kıymetini, kadrini bildirsin. ve Bak kadınlarınızı söyleyin. Cenab-ı Peygamber sıkı sıkı söyler. Ahir zamanda bir takım kadınlar gelecekler buyurur. Devenin örgücü gibi kafa yapacaklar. Çıplak yürüyecekler. Elbiseleri elbise değil. Bunlara söyleyin. Cehennemin en şiddetli yerinde Allah bunları yaktığını görüyorum buyurur. Anladık mı? Bak kadınlarınıza, kızlarınıza merhametiniz varsa bunları söyleyin. Cenab-ı Hak cehennemin dibini hazırlamıştır bunlara. Ve Müslümanların irzini, namusunu tayinat ettikleri için. Hiçbir gavurun yapmadığı bir şey. Her gavur kendi milletini, adetini bilir. Bu ne olur bu zamanın Müslümanlarına maymun gibi? Anladık mı? Nereden gavurdan bir şey görürse yaparlar ama cehennemin dibine gidecekler sonra. Allah cümlemizi muhafaza etsin, Allah çok Allah. daha iyi. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم لا سأل إلا ما جعلته سألا <applause> وأنت تجعل الحزن سالا إذا شئت لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والعصمة من كل ذنب والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا حاجة كرزا لك ربا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إلى أشرف النبي وآله وأهل بيته وأمواتنا وأصحابه الكرام الفاتحة مع الصلوات